Aç diye bilen yok. Bir evde dört tane araba var, üç tane araba var bir evde ya. Nasıl aç oluyor abla?
İki ayda bir kira çıkar mı?
He?
İki ayda bir kira fiyatları yükselir mi?
Verme kardeşim, bunun kanunu var. Kanun ne demiş bunu devlet? Yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşten fazla veremezsin sen. Versin ev sahibi beni gelsin çıkar.
yirmi beş arttırıyorlar, ne kadar uğraşırsan uğraş
Veremez.
İki sefer zam yaptı bana.
arttırıyorlar.
Yapamaz hemşerim. Senin kontratın yok.
Yaptı. Var.
E nasıl yapıyorsun o kontratı?
Yaptı.
Yapamaz o senin, senin o şeyini şeyliğinde.
Yaptı. Ne alakası var?
Gelsin bana yapsın.
Çık diyor adam.
Çıkartamaz. Senin kontratın varsa daha çıkartamaz hemşerim. Devletin verdiği.
Kardeşim benim oğlum gelecek diyor. Çık diyor ya çık.
E tamam çıktın sen o kiracı getir, sen o kiracı içinde yakala, ona göre muameleni yap.
Ben onunla mı uğraşacağım, işim gücüm yok. Ben işim gücüm bırak.
E o seninle uğraşıyor, yalan söylüyor.
Ha, hayvanım. Çık diyor, oğlum geliyor diyor.
Hemşerim ya onları geçecek.
Bırakın ya.
Uğraşmayın. Bak ben
Yüzde yirmi beşten fazla artıramaz bunu. Gelsin hangi...
depo yapacağım diye çıkarttı şeyden.
Ha.
E, protesto çekti. Çıktım. Orayı kirayı verdi. Gittim şikayet ettim bu mahalleye geldim. Durum böyle böyle. Şey gösterdim elimdeki. Üç sene kiraya veremedi. Anlıyor musun? Ora boş kaldı.
Aynısı, aynısı benim şeyde de oldu. yüz milyar, yüz bin lira para verdi.
Adamlara hakkını vallahi Allah vermesin de yani ben adamı balkondan aşağı atarım ama nereye gideyim?
Bir senelik kirasını aldı. O seni korkutuyor hemşerim. Korkmayacaksın, dik duracaksın her zaman. Korkmayacaksın.
Abi sadece kira mı yani? Her şey zamlanıyor. Yeni yeni vergiler geliyor.
Kardeşim pahalı da adam... Bak beni bir dinle.
Yani ev sahibinin haklılık payı yok mu bu durumda?
Var kardeşim, varsa yüzde bir adam iki bin liraya oturuyor. Atıyorum. Adam yedi bin lira diyor. Emekliye zam geliyor. Mesela atıyorum iki bin lira. E, emekliye iki bin lira zam geldi. Evin kirası sekiz bin lira. Nerede varmış bu böyle bir şey?
Asgari ücret on bir, on bir milyar, kira on beş istiyor. Nasıl verir?
Niye yapıyor? Bunlar ev sahipleri de var.
Vallahi bir buçuğa oturuyordum altı milyar etti.
Adam bak al bu şey, şey mi yani?
E benim evimde var bir milyar beş yüz, bir buçuğa oturuyor. Ben on altı milyar da bilir miyim?
Verme kardeşim, verme, verme fazla.
En fazla desem üç milyar ederim.
Ablacığım yüzde yirmi beş zam.
Yok oğlum ayıp bir şey. Bir de ben de ev sahibiyim bak.
Yüzde yirmi beş zam. Hiç korkma ya.
Ben razı değilim. Yok korkmam, günah. O da günah, o kadar zam günah.
Vallahi korkma. Abicim nasıl vereceğim?
Vallahi altı milyar oturuyor oğlum. Bak bir buçuğu da altı milyar etti. Benim de evim bir buçuk etsem etsem adama iki buçuk edeceğim.
Ama teyzeciğim ev sahibi de diyor ki yan daire atıyorum on bin lira, benimki üç bin lira, yazık değil mi diyor. Bir dakika abi.
Onun karşısında aynı dediğin gibi on iki milyara verdiler.
Evet abi size de
Ha?
O zaman
soralım aynı soruyu.
Aynı on iki. Sağ olun, Allah razı olsun.
Abim bir dakika kurban olayım, bir dakika.
yüz...
Abim size de bir sorayım.
Heh.
Ev sahibi de diyor ki yan daireyi adam on bin liraya kiraya verdi.
Beni ilgilendirmez kardeşim, devletin verdiği bir şey vardır yüzde yirmi beş.
Benimki üç bin lira diyor.
Ha anlaşırsın ev sahibine, dersin ki ben sana yüzde elli veriyorum kardeşim. Ben sana yüzde elli ver. Anlamazsa, anlaşamazsan versin mahkeme, bir sene ki ben ona kira vermem. Bir sene vermem kardeşim, geliyorsa alsın benden delikanlıysa.
Evet.
Alamaz kardeşim, bunun bir kanunu var. E sen adama emekliye zam geldi iki bin lira. Oldu on bir bin lira. E, ev kirasını on bin lira. Lan nerede, var, nerede varmış bu böyle bir şey ya? Öyle bir şey var mı ya? Bu bizim milletimizde var hemşerim. Hepimizde yani.
Abi devletin bir noksanlığı yok mu?
Birisinin.
Bir kontrol mekanizması yok ama devlette de.
Ya devlet ne yapsın? Ne yapsın kardeşim? Gırtlağını mı? seksen beş milyon insan var. Ne yapacak devlet buna ya?
Şimdi bu devlet değil öbür devlet hangisi girerse girsin hiç fark etmiyor. Hepsi de aynı. Hep çıkarına düşünüyorlar.
Abi sıfır araba fiyatları dedi ki işte o sarı sayfalarda e, sıfır fiyatını geçmeyecek. Vatandaş işte galerici malerici bir tane sıfır atıyor. bir milyon iki yüz binse yüz yirmi bin yazıyor arabaya.
Senin bir Şahin'e bugün adam e, mesela doksan altı, doksan adam yüz, yüz yetmiş, yüz seksen beş o para eder mi o Şahin? Eder mi? Ben vermem kardeşim. Şahsen vermem.
Sıfır dört yüz, dört yüz yirmi iki bin liraya çıkan araba fabrikadan sıfır, dokuz yüz elli bine sen alıyorsan o kadar vergi verip de bir araba kendine, iki araba da devlet alıyorsan e devlet alıyor hemşerim.
Verme kardeşim. He? Ha, onu demek istiyorum. Millette var kardeşim. Millet, millette var suç.
Aa şimdi bak inneden ip
Üç araba, dört araba var bir evde ya. Alma kardeşim.
şu senin kullandığın sabuna yüz K D V oranı yüzde yirmiye çıkıyor. Ona ne diyorsun şimdi?
E, şey,
Bizzat işte Maliye Bakanı açıkladı bugün.
evet.
He? Ona ne diyorsun?
Vallahi bizim ben sana bir şey, bizim kendimizde de var hemşerim suç.
Şimdi he? He. Ya kendinde varsa devletin kontrolü nerede?
Kendimizde var suç ya.
Devlet nerede?
Adam diyorum ya sana.
He? Mahkemeye ver. Ev sahibi seni çıkarsın. Ne yapacaksın?
Çıkardım.
Üç sene sürer mahkemen. Üç sene.
Ha onu diyorum ben, ben zaman adam diyor ki ben diyor korkuyorum diyor.
Üç sene sürer. He. He.
Şeyim var diyor, kontratım var diyor.
Kontrat.
E ben evden çıkarım. Ya hemşerim senin kontratın var, nasıl çıkar? Devlet yüzde yirmi beş vermiş mi sana?
Hemşerim balık baştan kokar.
Bir dakika bak bir dinle.
Balık baştan.
Tamam hemşerim bir dinle. Yüzde yirmi beş vermiş mi?
Balık baştan kokar.
E ben de diyorum
Abi
Balık baştan.
ki yüz...
adam da diyor ki devlet arttırdı ben de arttırdım. Bugün çıkanı söyleyeyim ben size.
Ya gelsin artırsın, nasıl çıkartırsa delikanlıysa çıkartsın hemşerim.
Abi şimdi K D V oranları bak yüzde sekizden yüzde ona.
Öyle bir kanun yok ya. Allah Allah. İyi. Ben yüzde yirmi beş devletin bana yüzde iki yüz mi?
Sabunun K D V'si yüzde yirmiye çıktı.
Öyle.
Abim bak devletin aldığı kararı.
Kardeşim öyle bir şey. Milleti korku diyorlar. Hemşerim milleti korku diyorlar. Milleti bunu geçeceksin sen ya. Milleti korku diyor.
Kim kork kim korkutuyor devlet?
Ev sahipleri ya.
Hı?
Ben seni diyor işte çıkartırım. Oğlum gelecek, şu gelecek, bu gelecek.
De, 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 devlet yumruğunu vurursa kimse kimse devlet korkmaz, millet korkmaz işte.
Alakası yok ya. E ama şimdi yaptı işte. Şimdi bak devlet.
Devlet yumruğunu vurmuyor.
Hemşerim devlet yaptı yüzde yirmi beşten fazla artıramayacak diyor.
Tamam. İki senede yüzde yirmi beş.
Çıkacaksın diye
He.
Hangi ev sahibi yüzde yirmi beş?
kendimiz de hepsini hata.
E, e işte kendimiz de tamam kendimiz de.
Bitti. Biraz da bayanlara siz hakkı verin.
İki,
He, bayanlara da
Kendimiz de hata.
ya iki senedir o kanun var
siz hakkı verin.
Sana bir şey diyeyim ben sana.
bak. Bak ben bak bir dakika çok konuşuyorsun dinlemiyorsun.
He. He.
İki senedir o kanun yüzde yirmi beş e, ev kiralarının artışı var. Hangi ev, ev sahibi uyguladı? Hangi ev sahibi uyguladı?
Sen uygulayacaksın.
Bana koy.
Sen uygulayacaksın hemşerim sen.
Ya beni değil, beni, beni bilese bırak.
E sen dersen ev sahibi.
Devlet hangi ev sahibine ceza?
Abi ben çıkıyorum gel beni gelsin beni çıkarsın hadi bakalım gel.
Hayır de, ne?
Konuşmalar nasıl Veli Bey?
He?
Sen öyle bir çıkarır ki vallahi pala, kapının önüne koy.
Çıkartamaz evet. Çıkartamaz hemşerim.
Kapının
Devletin verdiği bir
Pekala.
sen çıkarıyor mu çıkarmıyor mu
kanun var.
Devletin,
bak bir.
Bir, bir sene bak bir sene seni çıkartamaz.
devlet bir saniye abi.
Bunu iyi
Bir saniye abi.
Çıkarır, bal gibi çıkarır.
aklına kafana koy.
Devletin, abim bakar mısınız?
Çıkartamaz hemşerim. E bir sene sonra vermem bir sene kira.
Hangi kanalda çıkacak? Dinler misiniz abim?
Ne olacak işte?
Ne
Devletin
Ya da, ya da
versin? Tıpış
ee,
anlaşacaksın hemşerim.
tıpış tıpış
beni
Yüzde yirmi beş
vereceksin kira.
dinler misiniz abi?
ise bak bir dakika abi bir dinle.
Devletin devletin e, belediyelerinin niye e, iş yerlerine yüzde yirmi beş uygulamıyorlar?
Şimdi abi çok konuşuyor.
E belediye uygulasın onu.
Ne, e, devlet uygula, ona da uygulatırsın.
Belediyeninkini devlet
Ya
O da de- devlet
uygulamaz hemşerim.
belediye bırak,
mi ya?
Sen
devlet kendi
O devlet değil
ö- devlet mi
kiralarını uygular.
mi?
uygular ya? Belediyeyi devlet mi uygular?
Ona da şart koysun demek istediğim.
Peki devlet suya zam yapıyor.
Ona da koysun.
Devlet mi yapıyor bunu?
Hayır. O da diyor ki elektriğe zam yaptı diyor.
Hemşerim bak beni bir dinle.
Yok yok demek istediğim ele, e, kira konusu ya.
Mazot kaç liraydı?
Devlet e, devlet
Ya mazot,
Mazot kaç liraydı?
normal.
niye çıkıyor mazota kira?
Mazot bugün niye yirmi altı lira oldu?
Vallahi ben sana bir şey, hepimiz var ya, ben sana bir şey hemşerim.
He?
Bak bir dinle hemşerim.
Benzin on sekiz liraydı. Niye yirmi altı lira oldu?
Peki Ö T V konusu da mesela bir evden
Hepsi kendimizde suç, kendimizde.
Bak.
bir evden bir evde
Kendinde değil ya.
Dolar seçimden önce on sekiz on dokuzdu.
Ya dolarına ne işim olur hemşerim benim ya?
Niye yok mu dolarlı işimiz abi?
Euro'yla ne işim olur, dolarla ne işim olur ya?
Sen tuvalette taharatlandığın su
Allah Allah.
git altın kaynağın önüne geç sırada millet.
dolarla
Ee, ne alıyor?
Her markette ayrı bir fiyat var.
Bak bak bir dinle.
Ha.
Çaya şekere gidiyorsun, her markette ayrı bir fiyat.
Altın kaynağı gittin mi sen? Altın kaynağı git.
yüz liraya da çay var
Öyle millet doları
O,
aynı marka,
alıyor.
olur tabii.
Para
yüz yirmi liraya da var aynı
Her,
yok da nereden alıyor bu millet
marka çay.
herkes parasını
ya?
Yan yana
değerlendirmek istiyor.
Ya hepsi boş hemşerim
marketlerde bunlar.
Her, herkes parasını
ya. Şerefsiz Git Git şuralara.
Teşekkür ederiz abi. Sinirlenmeyelim.
Millet, aç, aç bir millet var mı suda?
Git.
Gidiyor lokantaya, en lüks lokantada yemek yiyor.
Şimdi geldim.
Bırakacağım hocayı.
Kaç kişi yiyor?
Şimdi,
Kaç kişi yiyor?
He?
Hemşerim kaç kişi yiyor?
şimdi geldim. Markette.